Selamlar dostlarım, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle efsane taktikle çılgın on altı yapıyoruz. Yanımda Alias abimle Johrayax abim var. Gördüğünüz gibi benim profile tıkladığımız zaman aa, geçilen en yüksek boss savaşıyla geçilen son şehir saldırısı çılgın on altıydı zaten. Aa, geçilen en yüksek robot işgalini de şimdi çılgın on altı yapacağız. Bu efsane taktikle cidden maçlar çok hızlı bitiyor. Acayip güzel bitiyor, hızlı bitmekten kastım. Burada bir tane yenilgi aldık. Ondan sonra combo böyle çevirdik ve hiç yenilmedik. Yani kasa yüzde yetmişin altına bile düşmüyor neredeyse. O zaman hazırımızı basalım. Şöyle çılgın on altı için maçımıza girdik. Ee, size ondan önce çılgın on altı yapmadan önceki maçları anlatacağım. Bu maçı sonradan geçeceğiz. O zaman let's go. Evet dostlarım, şöyle sizlerle çılgın on dördün maçını izleyelim hep birlikte. Ee, görmüş olduğunuz üzere biz yine bekliyoruz ortada. Şöyle e, bizi kendimizi izleyelim. Ee, böyle bekliyoruz. Köşelerden robotlar geliyor. Taktik aynı zaten görmüş olduğunuz gibi. Ee, robotları kesmeye çalışıyoruz. İlk başta ultimizi kasmaya çalışıyoruz. Herkes e, farklı yönlere dağılıyor ki herkesin ultisi eşit de olsun. Herkes farklı bir koridorun başında bekliyor burada. Robotlara vuruyoruz biz burada, böyle işte devam ediyoruz vurmaya falan. <laughs> Yani şu anlık öyle. Burada büyük robotlar geliyor. Bunlardan çok güzel ulti kasılıyor arkadaşlar. Ee, ultinizi buradan kasın. Ultinizi bakın görmüş olduğunuz gibi ben robota atmıyorum. Her zaman ortaya atıyoruz ultileri. Robota e, ulti falan atmayın, gereksiz. Eğer ki robota ulti atarsanız hazırlıksız yakalanıyorsunuz ve kasa direkt bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi robota ulti atmadık ve tekrar ultimiz dolmadı. Ee, ultimiz dolmadığı zaman da sıkıntıya giriyoruz. Robota aksesuar falan harcamayın. Benim görüşüm. Aksesuarlarınızı falan harcamayın. Eğer ki siz Jessie'yseniz. Ee, sekiz bit falan harcayabilir. Ama siz Jessie'yseniz harcamanızı kesinlikle önermiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Jessie'nin aksesuarı o kadar fazla vuruyor ki sekiz bit artı Pam boost'uyla beraber. Yani acayip güçlü bir hal alıyor. O yüzden robotlar hiçbir şey yapamıyor genelde bu taktiği <laughs> yani. O yüzden bakın hiperi de attığımız zaman iş bitiyor zaten. Hiperi de attığımız zaman. Acayip O P bir taktik. Yani siz de bir dahaki etkinliklerde böyle yapabilirsiniz. Bu sanırım hep gelmeye devam edecek. Bu son günüydü videoyu çektiğim gün.
Ama bence siz de yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu maçta üç yüz bin falan vurmuşum. Hemen hızlıca diğer maça geçelim. Evet dostlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi şu anda çılgın on beşin maçına geçtik. Ee, taktiğimiz basit. Ortada bekliyoruz. Çok anlattım tabii. Ee, on dördüncü taktiği anlattığım gibi bu maçı da böyle geçeceksiniz. Hatta ben biraz ilerleteyim maçı. Son alanlara göstereyim size. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada ultimiz var. Ben ultimi robota atmıyorum kesinlikle. Ultimi topladım ve direkt ortaya atıyorum görmüş olduğunuz gibi. Ultinizi kesinlikle ve kesinlikle robota atmayın. Aksesuar falan basmayın Jessie'yseniz. Ee, Pam'le sekiz bitin aksesuarı o kadar O P olmadığı için onlarınkini basabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle, e, Jessie'de almanız gereken yıldız gücü şu herkese sektiren ve hızlı vuran aksesuarı alırsanız acayip güçlü oluyor. E, dost canlı hasarını arttıranı da alabilirsiniz eşya olarak. Bir de hasarı alabilirsiniz. Çünkü acayip counter oluyorsunuz. Counter oluyorsunuz robotlara karşı. Evet, görmüş olduğunuz gibi on altı saniye falan var ve biz neredeyse kasanın canını yüzde doksandan bile düşürmüyoruz. Çünkü her birimiz ayrı koridorlardayız ve robotlar vuramıyor genelde. Ben aksesuar basıyorum ve acayip O P bir şekilde maçı bitiriyoruz. Ee, o zaman sizlerle birlikte son maçımıza geçelim. Çılgın on altı maçına. Gördüğünüz gibi burada da üç yüz bin vurmuşuz.
I gotta follow my vision, no time for daydreams. All my brothers get money, we call it gangrene.
Evet, maçımıza başladık. Görmüş olduğunuz gibi, e, ilk başlarda fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü robotlar falan az atıyor. Şöyle bir tane vurduğumuz zaman şu küçük robot ölüyor zaten. Ee, bu taktik gerçekten çok güzel bir taktik. Hesabı fullememde yardımcı oldu. üç tane çılgın on altı gerçekten güzel duruyor çünkü profilde. Ee, yani diyecek bir şey yok yani şu anlık. Robotları böyle kesiyorsunuz. Ultinizi falan kasmaya çalışıyorsunuz ilk başta. Şöyle emoji falan da atalım. Ultinizi kasıyorsunuz. Öyle şeyler falan yapıyorsunuz. İşte robotu bekleyeceksiniz. Benden size tavsiye şu, e, çıkan büyük robota ultinizi atmayın. Ona ultinizi atmanıza gerek yok diye düşünüyorum ben. E, gereksiz yani, gereksiz buluyorum. Ultinizi atmazsanız daha rahat edersiniz bence. Şu an gördüğünüz gibi o robot çıktı. Şu bo- robotu keselim, ondan sonra gidelim. Aynen öyle. Ee, ultim de olacak ama robota ultiyi atmayacağım. Direkt kasama atacağım ultimi. Şöyle robotu hemen kestik zaten hızlı bir şekilde. Ultiyi kasaya attım abi. Evet, hızlı bir şekilde tekrar.
<laughs> Bakın şimdi chat iyi izleyin. kırk saniye falan kaldı zaten. Aa, görmüş olduğunuz gibi robotlar şu anda üzerimize baskın yapıyor. Aa, ben aksesuarı bastım. İlk aksesuar çok önemli burada. Çünkü ilk aksesuar sayesinde direkt hiperinizi alıyorsunuz. Aa, takım üyelerinin max olması çok önemli bu konuda. Görmüş olduğunuz gibi son maç olduğu için <laughs> üzerimize hayvan gibi geliyorlar. Aa, aksesuarım tekrar bir ulti attım. yirmi saniye kaldı. Herhalde net kazandık bu maçı da. Şöyle bir tane aksesuar daha bastım ve aksesuarım bitti görmüş olduğunuz gibi. Ama net bir şekilde kazandık galiba bu maçı. Vermeyiz diye düşünüyorum buradan. Evet, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye ve maç bitti abi. Görmüş olduğunuz gibi çılgın on altı yaptık. Bu efsane taktikle siz de çılgın on altı yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz bin vurmuşum. Ee, Pam'le sekiz bitin işi burada çok önemli. Jessie'den kastım. Ee, onlar olmazsa Jessie bu kadar vuramıyor öncelikle, onu söyleyeyim size. Görmüş olduğunuz gibi çılgın on altı yaptım. Ee, profile girdiğimiz zaman çılgın on altı, çılgın on altı, çılgın on altıyı görüyorsunuz burada. Acayip O P bir taktik. Üçü de on altı oldu benim. Ee, benim de oldu <laughs> abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle savaş günlüğünü de göstereyim sizlere. Ee, ilk baştan başladık. Shade taktiğiyle kasıyorduk ilk başta. Belki size de bir iki tane shade taktiği koymuşumdur. Ee, randomla yapmıştım. Ondan sonra birlikte kasmaya başladık. Siz de bu taktikle yapabilirsiniz. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.